Her sigara içicisinin kafasından geçer bazen. Bırakmak lazım. Abi bırakalım şunu artık ya. Ama yok yok, şimdi doğru zaman değil. Neyse, dur bakalım. Bu dur bakalımların hiç sonu yoktur. İnsanlar, içen insanlar on, yirmi, otuz yıl bu dur bakalımlarla geçirirler. Dur bakalım. Bir, bir tane daha var. Hadi hayırlısı. Hayırlısı bakalım. Merhaba, ben Emre Üstünuçar. Defalarca denememe rağmen sigarayı bırakamadıktan sonra iki bin üç yılında Allen Carr yönteminin semineriyle kurtuldum. iki bin dörtten bugüne kadar on binlerce sigara içicisine kurtulması için seminerler yaptım. Sigarayı ne zaman bırakmalısınız? Hadi gelin biraz birlikte düşünelim. Sizce doğru zaman ne zaman? Yani ne olursa bırakmak için doğru zaman olduğunu hissedersiniz. Doğru zamanın geldiğinin işareti nedir? Mesela kötü kokmak mı? Sanırım o değil, çünkü baştan beri kötü koku hep var ve o kötü kokunun hissettirdiği utançla da baş etmeyi öğrendik. İşte parfüm, sakız çiğneme, yani artık kötü kokunun üzerimizdeki bıraktırma gücü bitti. Zaten o kokuyu kendimiz de pek almıyoruz. Artık çevre düşünsün. Onlar baş etsin bu kokuyla, değil mi? Kötü kokmak sigarayı bırakmak için doğru zaman işareti değilse, peki nedir doğru zaman işareti? Yani nasıl anlayacağız bırakma zamanı geldiğini? Mesela sigaranın tadından rahatsız olmak bir işaret olabilir mi? Sigaranın tadının farkında olmayan var mı aramızda? Sigara tadı için mi, tadına rağmen mi içtiğin bir şey sence? Hatta tadını bastırmak için sürekli böyle yanında bir şeyler yiyip bir şeyler içmiyor musun? Sigaranın tadından çok rahatsız olmak da sigarayı bırakmak için doğru zaman geldiğini göstermiyor demek. Peki imajı olabilir mi? Hani yirminci yüzyıldan kalma bir imaj var. Böyle ikinci sınıf insan dedikleri bir imaj. Yok, imajı da sigarayı bırakmak için doğru zaman geldiğinin işareti olamaz. Çünkü zaten yıllardır bu imajı hepimiz hissediyoruz. Her gün yaşıyoruz. Havaalanında, gaz odası gibi bir yerler bize bıraktırmıyor. Peki kokusu değil, tadı değil, imajı değil. Ne olabilir? Devam edelim. Mesela yaz dönemi yazın bırakılmaz diye düşündün ya. Peki yaz bitince tekrar başlamamak üzere bıraktın mı? Ya da şimdi taşınıyoruz, bununla uğraşamam deyip bırakmadın ya. Peki taşındıktan sonra bıraktın mı? Ya da şimdi bizim çocuğun sınav dönemi, okulda çok yoğun, çok stresli bir dönem. Şu an bırakamam, çok stresliyiz deyip bırakmadın ya. Peki sınav bittikten sonra o dönem bitince bıraktın mı? Ya da mesela sigara kaç para harcatırsa artık bırakmak için doğru zaman geldiğini anlarsın. Hani oradan bakalım. Yani kaç para harcarsan doğru zaman olmuş olabilir. on bin lira, elli bin lira, yüz bin lira, iki yüz elli bin. Yani kafandaki nerede doğru çizgi? Mesela şu an yılda ortalama otuz beş bin veya üstüdür. on yıldır içiyorsan bugünün ortalamasıyla üç yüz elli bin zaten harcadın. Peki günde bir paket içen bir sigara içicisi bugünün parasıyla yirmi yılda yedi yüz bin harcıyorsa ama bu kadar parayı çöpe atmış olmak da sigarayı bırakman için doğru zaman geldi demek değil, değil mi? Para değil, tat değil, imaj değil, koku değil. Başka ne olabilir? Aa, koah.
Koah olabilir mi? Kronik obstrüktif akciğer hastalığı. Hani nefes almayı oldukça zorlaştıran bir kronik akciğer hastalığı ve tek sebebi var, sigara. Acaba koah olmak sigarayı bırakmak için doğru zaman geldiğini gösterir mi? Dur, kapama videoyu. Hoşuna gitmiyor bunlar ama dur. Güzel şeylere bağlayacağız. Her seminerimde en az bir koah hastası maalesef var ve hala sigara içiyor. Yani Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün göre Türkiye'de kırk yaş üstü her beş kişiden biri koah zaten. Yani çoğu da koah olduğunu bilmiyor. Başvurmuyor bile, farkında bile değil. Yani bu şu demek, ülkede şu an zaten üç beş milyona yakın koah var. Sadece üç yüz beş yüz bin biliyor. Belki sende de var, haberin yok belki. Yani koah olanların yüzde doksanı farkında bile değil. Neyse, uzatmayalım bu koahı. Demek ki koah olmak da seni sigarayı bırakmanın doğru zaman olduğuna ikna edemiyor. Kızma, kötülüğün için değil ama hani tatsız bir şey. Balgam çıkartmak yok, çok basit ve hafif değil mi? Yani balgamın çok artması da bir içici için bırakma zamanı olduğunu gösteremez. Başka bir şeye bakalım gel. Kanser. Mesela kanser olursan sigarayı bırakmak için doğru zaman geldiğine ikna olur musun sence? Ama kanser deyince de çok genel oldu değil mi? Yani bir sürü var. Mesane var. Mesela tek sebebi nikotin. Mesane kanserinin tek sebebi. Bu arada elektronik sigara, puro, pipo, nargile içenler, size de konuşuyorum. Yani mesane kanserinin neredeyse tek sebebi nikotinse sırf sigara içene olmuyor. Nikotin alanı oluyor. Ama mesane kanseri de yetmiyor değil mi? Yani ben iki bin dörtten beri seminerlerime gelen pek çok mesane kanseri hastasıyla tanıştım. O kadar çoktu ki. Çünkü neredeyse tek sebebi nikotin. Onları düşününce galiba bu kansere yakalanmak da doğru zaman işareti değil. Akciğer kanseri maalesef. Neyse, tadınızı kaçırmayayım. Akciğer kanseriymiş, birinci evre belirtisiymiş, öksürük, balgam, hafif nefes darlığı falan, bunlar bizim için sigarayı bıraktıracak semptomlar değil, değil mi? Bir içici için bırakmanın doğru zaman geldiğini ne gösterir ki peki? Zaten hangi içicide öksürük yok ki? Hangimizde yok? Yani hangimiz arada bir balgam çıkartmadık? Hangimizde o hafif nefes darlığı, bazen bir göğüs ağrısı olmuyor? Bunlar içici olmanın yani marka semptomları değil mi zaten? Yani bunları yaşamak bırakma zamanı geldiğini gösteriyor mu içene? Maalesef. Uzatmayayım. Hiçbir sağlık sorunu, hiçbir hastalık da sizin için bırakmanın doğru zamanı geldi artık, bırakıyorum dedirtemiyor. Peki sizi sevenlerin üzülmelerini düşünelim. Mesela içmeyen anne, içmeyen babanın, çocuğunun sana bakıp kahrolmalarını görmeleri, onları kahrettiğini fark edince "Hah tamam, yıllardır beklediğim doğru bırakma zamanı geldi" diyen bir içici var mıdır? Ya da evlenmek, ha evlenmek olabilir mi doğru zaman bırakmak için? Evlenince bırakacağım dedin mi? İmza atıp evlilik cüzdanını almak mı doğru zaman? Nasıl anlarsın doğru zaman geldiğini? O da olmadı. Hatta üzerinden aylar yıllar geçmesine rağmen evlenince bırakacağım diye söz verdiğin eşine mahcupsun. Sözünü tutamadın. Aranızda kangren bir konu belki sigara. Demek eşine söz tutamamak, kavga, huzursuzluk konusu olması bile sigara bırakmak için doğru zaman geldiğini gösteremiyor. Ya da belki ebeveyn olmak senin için doğru bırakma zamanıdır. Ne dersin? Kendine dedin mi hiç? Anne olunca, baba olunca bırakacağım.
Ve oldun. Bıraktın mı? Bıraktıysan alkışlıyorum. Tebrik ediyorum. Ama büyük ihtimal bırakmadın. Yani anne baba olmak, yani başka bir canın sorumluluğunu almak, yani hayatına böyle inanılmaz bir mucize gelmesi bile senin için bırakmanın doğru zaman olduğunu hissettiremedi, değil mi? Yani sen artık çocuğunun başlama riskini arttıran ve bunu bile bile içmeye devam eden bir ebeveyne mi dönüştün? Peki ortalama on sene erken öleceğini öğrenmek, bunu öğrendiğin gün senin için bırakmanın doğru zamanı gibi geldi mi? Bıraktırdı mı sana? Ya da sigara yüzünden erken kaybettiğin anneni, babanı, akrabanı görünce o gün, bugündür benim için o gün. Artık bırakıyorum, doğru zaman geldi ve bıraktım dedin mi? Hadi toparlıyorum. Senin bırakman için doğru zaman geldiğini sana şunlar göstermedi. Felaket tat, felaket koku, ikinci sınıf imaj, yüz binlerce lira yakmak, balgam çıkartmak, zor nefes almak, koah olmak, kansere yakalanmak, sevdiklerini kahretmek, sevdiklerini erken kaybetmek, ortalama on sene erken öleceğini bilmek, hiçbiri. Gözüken o ki senin için bırakmak için doğru zaman geldi diyebileceğin bir durum yok. Demek ki bırakmak için doğru bir zaman geldiğini hissetme ihtimalin yok denecek kadar az. Demek ki bırakmak için doğru zaman hayatında iyi ya da kötü bir şey olmasıyla ilgili değil. Doğru zaman senin uyandığın zaman, sabah uyandığın zaman değil, bu konuyla ilgili aydınlandığın zaman. Yani doğru zaman gelecekte bir zaman değil. Doğru düşünmeye başlayabilirsen doğru zaman bugün, şu an, hemen. Bu arada hemen deyince heyecan bastı mı? Böyle belki biraz için ürpermiş olabilir. Beyninden aşağı böyle kaynar sular dökülmüş gibi hissedebilirsin. Ya da dizler titremiş olabilir. İşte senin için doğru zaman olmadığını zannettiren tam da şu an hissettiğin bu garip korku, bu garip duygular. Bu bırakma korkusu senin için doğru zamanın gelecekte bir gün olduğunu zannettirir. Ve en üzücüsü de ne biliyor musun? Bu korku hasta olunca da gitmiyor, kanser olunca da gitmiyor, sevdiklerini sigaradan erken kaybedince de gitmiyor. Bu bırakma korkusu kendi kendine geçmiyor. O yüzden kurtulanların sırrını söylüyorum. Ne olur dikkat, sırrını vereceğim. Kurtulanların sırrı. Bu bırakma korkusuna rağmen harekete geçerler. Korka korka harekete geçerler. Doğru zamanı beklemeyi bırakırlar. Öyle bir zaman dilimi olmadığını anlarlar. O yüzden senden ricam, bırakmak isteyenlere altı adımlı kurtuluş reçetem videomu izle. Doğru zamanın şu an olduğunu biraz hissettirebiliyorsam, biraz hissedebiliyorsan git ve bu videoyu izle. Hemen ne olur bu videodan sonra. O videoyu izlemek için doğru zaman ne zaman? Evet, bravo, bildin. Şimdi. O yüzden sigaradan kalıcı kurtulmak ve benimle yüz yüze canlı bir seminerde çalışmak istersen bu videonun aşağıdaki açıklama kısmındaki linke tıklayıp seminere kayıt olabilirsin, bilgi alabilirsin. Ve ne olur videoları sana ulaştırabilmem için kanalı da takibe al. Hatta sigara içen senin gibi doğru zaman olmadığını düşünen sevdiklerin varsa, ki vardır, lütfen bu videoyu onlara da ulaştır. Kim bilir belki onlara da ilham olursun. Sigaradan kalıcı kurtulmak sandığınızdan çok daha kolaydır. Ve unutmayın, sigarasız hayat çok daha güzel.